Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ARIGİLLER kızlarıyla beraber cupcake toplama oyununu oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Eyloş, hoş bulduk, hoş bulduk. Allah.
Arkadaşlar öncelikle benim yüzüme ne olmuş böyle ya?
<chuckles> Bu oyunda var ya.
Benim Aden'in, sonra Şevval'in yüzlerimiz ne olmuş böyle?
Yüz desteklemiyor Ece. Bir tek benim yüzüm sağlam. Bakın Aleyna'nın yüzü gayet normal.
Bu Buğlem'in bir de arkadaşlar şey yapıyor.
Yaşasın. <chuckles> Bu benimki de normal.
Bu arada en çok nasıl cupcake seversiniz?
Evet Ece.
Ben çikolatalı cupcake'e bayılırım. Aha bakın burada bir tane cupcake varmış.
Yorumlara yazın mutlaka arkadaşlar. Allah. Ece Ece bana bak, bana bak. Ece bak ne yapıyorum. Bak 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 Ece. Bak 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 Ece.
Aa, fışt, fışt.
Bak bak.
Nasıl yapıyorsun? Burada da bir tane buldum.
Ee, şeye basıyorum. Shift'e basıyorum. W'ye basarken Shift'e.
Aha.
Shift'e basıyorum bak.
Bunu nasıl toparlıyoruz? Bu alınmıyor galiba.
Üstünden geçin. Ha bakayım bu alınmıyor. Aa bu niye alınmıyor?
Aha buradaki şeyleri toparlayacağız galiba.
Bakayım. Ha. Evet. kırk beş koyman gerekiyor diyor. kırk beş, kırk beş kilo. Şunu alalım. Anam alamadım. Çekilin bakayım. U, niye alamıyorum? Uy, uy, alabildin mi Ece?
Ha evet yaptım. Almıyorsun anne, buraya geliyor, buraya geliyor.
Kaç yaptı? Ha, ama Ece total weight Allah Allah nasıl kaç kilo yapmak gerekiyor ya? Kaç kilo yapın diyor?
Galiba kırk beş.
Yo şu an total weight o kadar oldu. Hepsini koymak mı gerekiyor acaba?
Şundan da koyalım.
Aa, ondan da koyalım.
Bundan da koyalım. Bundan da koyalım. Yok arkadaşlar bunu bırakalım, boş verin. Hemen şöyle gidelim, buradakini alalım. Noob Cupcake. Aha şurada bir tane görüyorum. Benden saklanamazsın. Aha futbol pancake. Buraya gel. Buraya gel. Arkadaşlar nasıl alacağım ben bunu ya? Benden kaçıyor. Aha burada da toprak pancake'i buldum.
Aa. Buldun mu Ece?
Evet bir sürü pancake buluyorum.
Buldun mu sen de?
Aa burada çöp buldum.
Cupcake. Cupcake. Ana.
Hırsız buldum.
Ana boka benzeyen tövbe yarabbim böyle ek gibi bir şey buldum ya. Bu nasıl cupcake ya?
Aa arkadaşlar pah pah. Öyle denilir mi?
Pa pa evet. Aha dörtmüş Ece zaten ee, şey diyor tozlu diyor.
Ayıp ayıp.
Tozlu cupcake diyor. <chuckles> Ay çok ayıp ya.
Aa burada da bir tane var. Yok olmuyor.
Aha, suyun içinde suyu sulu cupcake buldum. Suyun içinde cupcake var.
Arkadaşlar ben şu anda o kadar fazla buluyorum ki öylesine al git al git.
Water. Kaç tane buldun?
Kaç tane bulduğumu nereden görebiliyorum?
Ana.
Patladım bu arada.
Aşağıda solda Ece. Solda yüz doksan dokuz tane varmış.
Nerede nerede?
Allah. En altta böyle bir tane beş tane bir şey var ya en altta böyle cupcake var. Robux var.
Evet.
Oradaki cupcake'e tıklarsan yüz doksan görürsün.
Altı tane bulmuşum.
Gördün mü? Bak orada gözüküyor.
Evet arkadaşlar şimdi bir sürü bulmamız lazım.
Neredesin Ece? Ben de senin yanına geleyim. Oo. Ece kriminal cupcake yani suçlu cupcake diye bir şey buldum. Vay.
Oo. Normal cupcake buldum.
Allah.
Arkadaşlar bu bölümde herkes ne isterse buluyor yani. Hiç öyle ayrı ayrılıp ayrılıp.
Evet evet bakalım en çok hızlıca cupcake.
En çok ben çok fazla buldum ama alamadım.
Hop. Aa,
Futbol pankeki buldum. Sonra şey buldum, bir sürü buldum yani.
aa, ben bulutların üstüne çıktım. Nasıl çıktım bu bulutların üstüne? Nasıl gideceğim geri?
Oo, anne bravo.
Oo, bakayım.
Arkadaşlar şimdi ben böyle araştırıyorum filan ama ben bunları araştırırken sizler de videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz iki milyon.
Oo, hadi bakalım inşallah olursun Ece.
Arkadaşlar sence iki milyon abone olunca ne yapalım, yorumlara yazın.
Desteklerim seni.
Ya anne bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar. Heh.
Hani şimdi şey yaklaşıyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki Paskalya Bayramı. Paskalya Bayramı'nda gerçek hayatta böyle yumurta boyama vlogu çekmeyi falan düşünüyoruz.
Evet.
Sizce nasıl olur? Yorumlara yazın. Başka ne tarz videolar gelsin onları da yazmayı unutmayın vlog olarak. Ben sıkıştım böyle bir yere.
Evet. Bakalım. Ay ben de sıkıştım ya. Nasıl alacağım ben bunu? Heh, tamam çıktım.
Ay görünmez şeye sıkıştım arkadaşlar.
Oo. Kaç tane oldu senin?
Ya ben hala altıyım ya, herhalde yedi oldum.
Aden, Aden diyor ki Roblox cupcake'ini buldu diyor.
Cookie.
Sağ ta- sol tarafta görüyor musun Ece? Şevval Cloud'u buldu diyor. Görüyor musun orada?
Evet.
Aden de evet Aden de Roblox olanı buldu.
Evet evet. Aşağı, aşağıda var.
Nasıl buldu ya?
Aha arkadaşlar ben şimdi mezarlığa geldim.
Oo.
Hiçbirisinin gelmedi.
Hı.
Mezarlığa geldim. Şimdi mezarlıkta bulmaya çalışacağım. Bakalım.
Aha bir tane buldum. Gizli bir tane. Aa, buraya nasıl giriyorum? Giremiyorum.
Buralarda Dors'taki haç var arkadaşlar. <laughs> Aa Elif de geldi. Bak Elif hemen nasıl geldi, ben buraya geldim diyece.
Burası kapalı.
Bak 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 bak. Nasıl hızlı koşuyorsunuz?
Burada bir yerde görünmeyen bir şey var ya. Bakayım.
Aha, burası kilise herhalde arkadaşlar. Buradan gidelim. Boş verin burayı. Burada olduğunu düşünmüyorum zaten. Aa, bulutların üstüne çıkılıyor mu acaba?
Çıkılıyor. Bir yere tıklıyorsun çıkılıyor Ece.
Ha, nereye tıklıyoruz acaba? Aha, tarlaya geldim. Bir çiftçinin tarlasına geldim arkadaşlar. He, farmına geziyorum şu anda. Burada hiç cupcake var mı? Ve buldum. Arkadaşlar alınmıyor. Bir tane daha buldum. Aa, bu ne cupcake'iymiş? Domuzcuk cupcake. Hemen şöyle yukarı.
Cupcake mi cupcake mi? Cupcake.
Cupcake, cupcake. Burada ne buldum?
Ya ben görünmez bir şeyin içine düştüm, çıkamıyorum.
Ay evet, ben de oraya düşmüştüm ya.
İmdat.
Oradan çıkman için bir yerlere girmen lazım böyle. Bir yerden böyle W'ye basarak ilerlemen lazım, yoksa çıkılmıyor. Şurada bir tane pankek buldum arkadaşlar.
Oh çıktım. Ay çok zordu ya.
Cupcake bu arada.
Cupcake buldum.
Pancake, cupcake.
Cupcake. Aha ben şey olanı buldum. Kelebekli cupcake'i buldum. Oo yaşasın bak görmüşsündür köşede. Oh be.
Kelebekli mi?
Ay.
Evet. Butterfly.
Butterfly evet.
Ay
Butterfly, butterfly, butterfly.
Ana chicken. Chicken buldum. Sen de tavuk şey bulmuşsun, balık, fish. Allah. Ben tavuk buldum, sen balık bulmuşsun Ece.
Ben balık mı bulmuşum?
Evet, fish, fish yazıyor. Fish cupcake.
Arkadaşlar şimdi hiçbirisinin görmediği. Bakın arkadaşlar, aranızda ananas alan var mı?
Ananas.
Yok.
Ananas. Yok. Aa. Ama mezarlığa geldim ben de. Sen gelmiştin buraya.
Evet.
Mezarlıkta var mı Ece?
Yok hayır, mezarlıkta yok bence.
Mezarların birinin içinde var mıdır acaba? Mezar cupcake. Oo. Burada bir tane şey var.
Arkadaşlar ben buranın üstüne nasıl çıkacağım ya?
Bakayım. Şuraya bakayım. Oo, buldum. Mezarlığın arkasında varmış.
Neredeymiş? Ha, arkadaşlar o kadar gittim ya.
Candle. Evet. Mum gibi olan buldum. Oo.
Arkadaşlar ya ben şuradan gidemiyorum.
Evet. Ne oldu? Gene mi bir yere sıkıştın? Benim gibi.
Yok hayır. Ya hani böyle kırmızı beyaz bir şey olur ya, böyle uzun, koca, büyük, cami şeyi gibi.
<gasps>
Oraya gidemiyorum. Oranın tepesi de var bir tane ama alamıyorum.
Ya çok gıcıktı böyle olunca insan sinir oluyor. Aha burada muffin. Ece biz şeyde muffin'i bulduk.
Muffin. Görüyorum, görüyorum.
Şeyde bulduk onu. Hani mezarlığın yanında kilise olur ya. Kilisenin içinde gizli bir yer vardı.
Hı hı.
Orada bulduk.
Kiliseye gittim. Mezarlığa da gittim.
Devam edeceksin. İkisini de bulamadın mı? Ece kilisenin orada tam gir, ileri doğru gitmen gerekiyordu.
Bir tane bile bulamadım ya.
Aha bir tane daha gizli buldum.
Hop arkadaşlar hemen şöyle.
Çok gizli.
Çok hiç kimsede olmayan bir tane buldum. Sizde bu var mı?
Ne buldun?
Rockwell.
Oo, onu bilmiyorum. Bende yok sanırım. Şuradan bir gidelim. Oh be.
Ay ciddi misin bu, bu ne?
Vay.
Turtle.
Ya. Ben de bulmak istiyorum. Ay uykum geldi. Benim de hep uykum geliyor ya. Video çekerken.
Arkadaşlar Arkadaşlar da sanacak ki videoları gece saatlerde çekiyoruz. Yani şu anda arkadaşlar gayet normal bir saat.
Evet, gayet normal. Saat kaç?
Şu anda saat sekiz ama annem yapıyor.
Saat sekiz. Ay vallahi benim gündüz de olsa uykum geliyor. Bilge hastaydı ya Ece hoş. Uyutmuyordu beni. Ondan hep böyle uykusuzum. Gerçi normal günlerde de böyle oluyorum. Çok uyku severim ben.
<laughs> Annem bu dünyaya uyumak için gelmiş.
Aha. Şimdi gidiyoruz. Ama hiç uyuyamıyorum işte ya. Hiç uyuyamıyorum. Sabah köründe okula gidiyorsunuz. Ondan sonra bir sürü iş değil mi kızım?
Ay şu anda tatil var arkadaşlar.
Allah.
Aa, snail buldum. Snail.
Aa şey solun neydi ya?
Solucan, salyangoz.
Salyangoz. Solun, solucan diyesim geldi. Salyangoz. Ay çok güzel.
Arkadaşlar ben bir sürü buldum.
Kumlu bir yerdeyim.
O zaman arkadaşlar herkes üç deyince duruyor, tamam mı? Ördek buldum arkadaşlar.
Ay yok ya, cici değil. Ördek buldum arkadaşlar. Ördek. Arkadaşlar o zaman şu anda üç deyince bırakıyorsunuz, tamam mı?
Ördek mi?
Şunu da alayım da. Bir. Arkadaşlar bir. iki. Üç. Hiç kimse toplamasın. Bakın yanda chat'in, chat'te var arkadaşlar. Yanda kimin toplayıp kimin toplamadığı gözüküyor. Oradan toplayanlara veya toplamayanları görüyorum.
Evet.
Yani hile yapmayın. Herkes toplansın arkadaşlar. Ne kadar topladınız ona bakacağız. Toparlanın. Toparlanın başlangıç noktasına. Yan yana dizilin.
Ana ben nasıl geleceğim oraya?
Arkadaşlar ben toplamda yirmi tane toplamışım. Aa Elif. Elif seni saymıyoruz. Sen bir tane daha buldun çünkü almaman gerekiyordu. Arkadaşlar toplamayın toplamayın.
Tamam ben de almadan geliyorum. Geliyorum. Hop.
Buğlem üç tane bulmuş.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben kaç tane bulmuşum? Kafamda kaç yazıyor?
Bakayım.
He?
Annem geldi. Arkadaşlar bakın chatte gözüküyor. Anne sen on üç tane bulmuşsun. Ben yirmi tane. Şey var kaç tane?
Evet.
on sekiz tane.
Ece. Heh.
Aden on tane, on altı tane. Ee, Elif de on iki tane. Elif'in diğerini saymıyoruz. Çünkü süre bittikten sonra aldın Elif. Hadi olsun sayalım.
Hı.
on üç diyelim Elif'e de. Arkadaşlar bunu da ben kazandım.
Tamam. Aa, benle aynı. Elif benle aynısın.
<gasps> Arkadaşlar koşun arıgiller koşun.
Ana bu ne ya? Pembe. Ortadaki pembe şeyin içine girsene Ece.
Arkadaşlar çabuk gelin. Çabuk.
Gelemiyorum.
Arı cupcake'i buldum ya.
Gelemiyorum ben.
Anne gelsene bak, arı cupcake'i buluyorum ben burada.
Tamam dur. Heh. Tamam nerede olduğunu. Neredesin?
Arkadaşlar şeydeyim şeydeyim şeydeyim. Ee, adada adada bir yerdeyim. Ha bakın e, şöyle başlangıç noktasına böyle sırtınıza verin, tamam mı?
Ada neredesin? He?
Dümdüz ilerleyin. Dümdüz. Evet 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 gittiğiniz noktadayım. Evet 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 anne nereye gidiyorsun?
Tamam.
Buradayım.
Al gördüm. Orada mı?
Burada arkadaşlar arı şeyi var.
Butterfly. Aman şey.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız.
Nerede bu arı? Heh, gördüm.
Şeyde kovanda şurada da bir tane buldum. Bunu da alıyorum.
Tamam. Ece gelsene be.
Arkadaşlar bakın ben şuranın üstündekini diyorum size.
Gel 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 gel. Şuraya girdin mi?
O alınmıyor işte.
Evet Ece. Merkeze doğru gel. Merkeze doğru gel.
Sushi.
Sushi mi? E'ye, bazıları E'ye basınca sana diyor ki bir şeyler yapman gerekiyor diyor. Ben onları anlatırım size de.
Hı hı.
Buraya bir gelsenize.
Ay, anne neredesin? Gel gel. O arının şeyinden aşağı atla.
Merkeze gel.
<laughs> Anne merkez çok uzakta.
Atladım ben merkezdeyim. Koş kızım merkezde bir şey var. Bu ne ya? Bunu nasıl alıyoruz?
Tamam anne sen söyle bize, biz geliyoruz. Yaparken söyle.
Merkezdeki. Söyleyemem. Pembe bir odaya gireceğiz beraber.
Tamam tamam anne ne yapacağımızı söyle işte gelirken.
Topmuş. Cupcake zannettim. Bir şey yapmayacağız.
<laughs>
Cupcake'ler var. Onlara bakacağız. Bak. Hepsi burada bak.
Oo, satın alabiliyor muyuz?
Hangilerini toplayacağız?
Toplayacaklarımız herhalde bunlar Ece. Hepsi bunlar.
Anne şeyde de gözüküyor aslında alman gereken. Butterfly, limestone, limestone, soda, sonra carpet falan gözüküyor yani.
Hoş geldin. Ana şunun tipe bak. Şu aynı abin, aynı abin.
Music.
Gel gel gel. Şunun tipe bak. Bak üstünde durdum ama bak.
Peki.
Aynı abin. <laughs>
Bence de. Ama sanki şu abime daha çok benziyor.
Hangisi? Bakayım.
Şuradaki. Bak şuradaki.
Arkadaşlar ha, buradan Yusuf abinize benzeyenini seçin. Oh, babanı da bulalım.
Şu ineği ben benzettim.
<laughs> Ay yok artık.
Ay şu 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 şu.
Bakayım. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Aa, Esrarengiz Kasadaki Billy değildi bu arkadaşlar. Ben Esrarengiz Kasabayı gerçekten çok izliyordum.
Aa, evet evet evet.
En sevdiğim çizgi filmlerden birisiydi. Tüm sezonlarını elli defa seyrettim diyebilirim.
Evet.
Aa, bakın burada doğru şeyi var.
Vallahi neydi kızın adı neydi? Sen seyrederken bazen ben de seyrediyordum.
Kızım Mabel'dı.
Aa, Mabel evet.
Erkeğin adı da, erkeğin adı da, erkeğin adı da, <laughs> erkeğin adı da biraz var mı?
Aa! Cupcake buldum burada yanlışlıkla. Gel Ece. Bunların arasına da cupcake saklamışlar. Gel. Buralarda gezin. Buldun mu?
Şu mu? Yo.
Bir tıkla bir tane böyle şey. E, hangisiydi? Bilmiyorum. Tıkladım buralara işte. Tam burada buldum. Allah Allah şans eseri.
Anne üstünde gözükmüyor mu?
Ee, şunlardan bir tanesi ama bilmiyorum. Tam burada. Tam burada oldu. Tıkla böyle Ece gitmeden önce. Tıkla buralara. Aa, gizli bir tane buldum. Yaşasın.
Şu olabilir mi? Hani böyle etrafında şeyler var ya.
Ay bilmiyorum ki böyle mavili falandı.
Hangisi?
Mavili renkli renkli falan bir şeydi.
Morlu mu? Bu mu?
Evet, dur bakayım.
Yo. Olmuyor arkadaş.
Dur bir dakika şeyimi açtım. Ee, oradan size adını söyleyeceğim. Hangisiydi?
Tıklayayım.
Blue, bu değil, bu değil, bu değil, water değil. Bu da değil. Mavili renkli renkli bir şey. Ha. Where is cupcake? Where is cupcake? Tamam mı Ece adı?
Ha hangisi? Where is Cupcake? Anne ben burada adlarını görmüyorum.
Gözlüklü. Ece tamam bak gözlüklü kırmızı beyaz çizgileri var.
Evet.
En altı da mavi. Kırmızı beyaz çizgileri olan gözlüklü, en altı da mavi.
Kırmızı beyaz.
Çizgileri var.
Gözlükleri var. Tamam, gözlükleri kırmızı beyaz.
Baba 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 işte baba baba. Evet, şevale yanında durdu.
Heh. Evet.
Heh, oh be.
Anne bak bu şöyle sahil.
Ay.
Sahil.
Evet.
<laughs> Bunun arasında başka var mıdır ya?
Hadi gel Ece çıkalım. Ay sonra çok fazla cupcake var ya. Devamını da sonra buluruz değil mi?
Bence de yani.
üç yüz. Bu da babanın yaşı üç yüz.
üç yüz.
<laughs> Aha.
Evet arkadaşlar, benim babam dört yüz elli yaşına girecek.
Hop geldim Ece. Oraya giriliyor muymuş ya? Bakayım ben de gireyim.
Kendisi... Aa, burada şey buldum. Ay ittirdi beni.
Aha bakayım.
Pis şey.
Bazılarında E'ye basıyorsun görev yaptırıyor. Mesela bana az önce topları topla diye görev yaptırmıştı bir tanesi. Hop gel bakalım Ece toplaşalım buraya toplaşın. Arkadaşlar toplanın.
Toplaşalım. Arkadaşlar benim babam şu anda üç yüz doksan dokuz yaşında, kendisi bir uzaylı. <laughs>
<chuckles> Oy. Emimin dansını edeyim.
Oy. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Koşun ARIGİLLER. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Cupcake.